Let the darkness take control.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu an şöyle bir bakın arkadaşlar, gösteriyorum. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim. Şu ağaçlara bakın arkadaşlar. Ağaçları göstereyim. Bakın bakalım. Bakın adamlar ne kadar gerçekçi yapmış değil mi? Şuna bak ya adamlar ya, şu ağacın şeylerine bak, yeşilliğine, gövdesine bak. Ne kadar gerçekçi. Bakın arkadaşlar, ağacın gölgesi. Adamlar bildiğin 4K gerçek hayatla ilgili her şeyi yapmışlar. Şöyle bir denizi de göstereyim. Denizde size göstereceğim çok bir şey var. Bakın arkadaşlar. Çık böyle. Bakın görüyor musunuz? Parlamayı görüyor musunuz? Şuna baksana ya. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir görüntü bu. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, şöyle bir uçağı göstereyim size. Bakın arkadaşlar nasıl parlıyor üstündeki altın falan. Şöyle bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel duruyor. Şöyle bir prizona atlayacağız arkadaşlar. Şöyle bir inişimizi gerçekleştirelim arkadaşlar. Evet, adamlar da geliyor. Bakalım kaç kişi gelecek bizimle. Şöyle bir iniş yapalım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hiçbir kasma, donma, takılma, sıkılma, hiçbir şey yok. Evet, adamlar bizden önce indi. Şöyle bir sağdaki evleri hemen hangarları alırsam çok güzel olacak. Tamam, onlar yukarıya aldı. Ben de şuraya alırım. Tamam, şu hangarı alayım. Hemen arkasına düştüm. Tamam, şuraya kimse gelmeden hemen şunlar. Tamam, çok güzel silahlar buldum. Evet, DP güzel. Bizon da güzel abi. Burada çok iyi iş yapar abi bunlar. Tamam arkadaşlar, şöyle bir oynayalım. Aga be, işte bu. Ya bu silah var ya, bana hiç gelmiyor arkadaşlar. Bu silah bana gelse bu oyun başka oynarım. Şöyle bir geçelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, binalar, hangarlar. Onları da göstereceğim zaten. Biraz oyunu daha iyi oynamayı bekliyorum.
Lan adamlar botçuk mu var burada? Abi neredesiniz ya? Şerefsiz aklımı aldın lan. Abi aklımı aldı, yemin ederim aklımı aldı. Tamam arkadaşlar, <laughs> şunu da temizledik. Şurada biri var, ona gideceğim. Başkası var mı? Abi ne loot almışsın be. Şurada bir tane botçuğum vardı, on nerede? Onun eşi gelmedi. Şu arabadakiler kaçtı galiba arkadaşlar. 5 kilimiz var. Çok güzel başladık.
Biri varmış sandım, yokmuş arkadaşlar. Şöyle bir... Aa, çok güzel. Burada bir tane oğaz var arkadaşlar. Hemen oğazı alıp gidelim. Tamam, çok güzel. <laughs> Çay tanrısı ne lan aklım. <laughs> Güldürdün lan beni. Tamam kardeşim, sakin ol. Ya bu nedir ya? Ulan aklımı alın lan. Tamam arkadaşlar, çok iyi. Hepsini aldık. 8 leşle buradan çıkmak iyi. Birkaç tane kaptırdık ama çok güzel oldu yine. Başka çatıcı pusucu var mı? Bakalım. Mermi yemekten korkuyorum artık, anasını satayım. Gerçekten. Devam edelim arkadaşlar. Güzel. Çok güzel killer aldık. Şurada bir Uaz vardı, onu alacağım. Tamam, bot çıkmış. Devam edelim. O zaten gelir bize doğru. Botçuğum benim. Şöyle bir devam edelim arkadaşlar.
Pochinki'ye doğru gidelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar arabanın sürüşünü falan göstereyim size. Bakın arkadaşlar şöyle. Çok güzel gösterdim. Arkadaşlar şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın. Gerçekten ayarlar harika değil mi? Çok güzel ya. Bak şurada bir evde bir adamlar o. Evet, bence burada birileri var. Tamam. Şu öbür evde biri vardı. Tamam, bu değil. Şurada şu evde biri vardı arkadaşlar. Pusmuştu. Tamam, drop'a gidelim hemen. Direkt drop'a gidiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın arkadaşlar, halen devam ediyoruz. Evet, drop'ta birileri var. Tamam Asi Bey. Kusura bakma kardeşim. Yok, şeyden dolayı herhalde. Şuradan karşıdan bunları vurabilir miyim diye düşünüyorum arkadaşlar.
Yattılar, yere yattılar. Tamam, bir kişi kaldı arkadaşlar. Benim terledi. Şuradan oynayacağım arkadaşlar şunları. Birine baydım, birbirlerini kaldırıyorlar. Ulan şansa da hiç bombam bir şeyim yok.
Abi ya böyle bir şey olamaz. Herkes bana geldi ya. Şuna bak abi ya. Vallahi şuna bak ya. Şuna bak abi. Birine baymıştım zaten. Birini öldürdüm. Öbür taraftan sıktı. Arkadaşlar <laughs> tam 2393 hasarımız var. 13 leşimiz var. Birincilik yine kaçtı. Yapacak bir şey yok. Bunu arkadaşlar zaten test videosuydu. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum bu şeyle ilgili. Nasıl diyeyim size? Ultra HD ayarlarda oynadığımız oyun Ultra HD 4K çözünürlüklü bir test videosu arkadaşlar. Bu arada hepinizin haberi olsun. Böyle oynamak isteyen var mı bilmiyorum. Görüyorsunuz oynadım ama adamları seçemiyorsun. Aslında yani orada o yüzden bitirmeye çalıştım. Çünkü biliyor musunuz arkadaş, yani adamı kaybettiğin zaman artık görmüyorsun. Akıcı gibi değil. O yüzden bitirmeye çalışıyorum. Yoksa hani koştur gel koştur gel olur da ya bir de şansa öbür taraftan da <laughs> adamlar geldi. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenirsiniz. Bu arada arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı unutmayınız. Abone olmadan izleyenimiz çok. Onlar da abone olursa, like'larınızı atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirseniz. Bu tür videolar gelmesini isterseniz yazarsınız arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Esen kalın arkadaşlar.